Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dün bir haberle Türk sanat müziğinin yaşayan efsanesi Muazzez Abacı'nın Alzheimer'a yakalandığı ifade edilmişti. Konuyla alakalı sanatçının menajerinden açıklama geldi. 74 yaşındaki Abacı'ya Alzheimer başlangıç teşhisi konulduğu haberlerinin asılsız olduğu, bunların dedikodu olduğu ifade edildi. Menajerin yaptığı açıklamada menajer Taner Budak söylentileri yalanlayaraktan konuyla alakalı Instagram hesabından açıklama yapan Budak, şu anda Amerika'da bulunan Sayın Muazzez Abacı'nın sağlık durumu hakkında bir internet sitesi ve birçok kanalda çıkan Alzheimer'a yakalandı haberlerinin aslı yoktur. Bunlar yalandır. Konuyla alakalı gerekli yasal başvurularımız gerçekleşecektir açıklamasını gerçekleştirmiş durumda. Muazzez Abacı'nın sağlık durumunun gayet iyi olduğu, en yakın zamanda Türkiye'ye dönerek sahne çalışmalarına devam edeceği ifade edilmiş durumda. Bu haberleri yapan internet siteleri hakkında sanatçının avukatı gerekli yargı işlemlerine başlayacaktır. Bu süreçte bilgi almak için arayan siyaset, sanat ve medya dünyasındaki dostlarımıza ve kamuoyuna teşekkürlerimizi saygılarımızla sunarız açıklamalarını gerçekleştirdiler. Yani Muazzez Abacı'nın sağlık durumu gayet iyi. Alzheimer'a falan yakalandığı da yalan. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.